Herkese merhabalar, Hemşirelik Akademisi'ne hoş geldiniz. Kitaplığımdan Seçmeler adlı serimizin bu bölümünde sizlere Leman Birol'un Hemşirelik Süreci adlı kitabından bahsedeceğim. Kitabın içeriğine biraz değineceğiz ama öncelikle kitap hakkında bazı anlatmak istediklerim var. Profesör Doktor Leman Birol'u geçtiğimiz yıl ebediyete uğurladık. Kendisini saygıyla anıyorum. Aslında alanımızda çok eski kitaplardan bir tanesi ve 2018 yılında tekrar basılarak bizlerle yeniden buluşmuş oldu kitap. Bu kitabın içerisinde hemşireliğin temel kavramlarından başlayarak pek çok noktayı görüyoruz. Özellikle hemşirelik esasları alanında gerçekten çok özel bir kitap. Lisans sürecimde tanıştığım bu kitabı doktora sürecimde de kullanmaya devam etmekteyim. Özellikle doktora mülakatına hazırlanırken benim temel alanım hemşirelik esasları olduğu için içindeki pek çok bilgiden faydalandım. Hemşireliğin temel kavramlarından başlayarak hemşirelik sürecine değin birçok noktada aslında ülkemizde ilk olan düşünceleri paylaşan bir kitap. Dilerseniz şimdi siz de kitabın içeriğine birazcık bakalım. Şimdi sizlere kitabın içeriğinden birazcık bahsedeceğim. Kitap Hemşirelik Süreci, Hemşirelik Bakımında Sistematik Yaklaşım ismiyle anılıyor. Hemşirelik sürecinde neler olduğunu bize tek tek aşama aşama anlatıyor. Normalde bu kitap 1997 yılında hazırlanmış. Fakat 10. baskısı şu anda en son 2011 yılında Leman Birol tarafından güncellenmiş durumda. Kitabın şu anda Akademisyen Yayın Evi tarafından 2018'de basılmış versiyonunu görüyorsunuz. Şu şekilde içindekiler kısmında hemşirelikle ilgili kavramlar, hemşirelikle ilgili kuramlar ve kuramcıların aslında tek tek hemşirelik kuramında nelerden bahsettiğinden kitabın içeriğinde değinilmiş. Ayrıca hemşirelik sürecinin aşamalarından bahsediyor burada. Veri toplama, değerlendirme gibi ve sınıflama sistemlerinden bahsediyor. İşte NIC, NOC, Nanda International gibi içeriklerden bahsediyor. Nanda'nın 2002 yılından düzenlediği, tabii ki biliyorsunuz normalde şu anda Nanda International'ın güncel versiyonları var. 2018-2020 versiyonu da basıldı Türkçe olarak. Fakat belli bir izinle almanız gerekiyor. Bu nedenle biz 2018-2020'de güncellenmiş versiyonu görmüyoruz bu kitapta. Ayrıca burada bakım planı örnekleri var. Vakalara göre bakım planı örneklerinden bahsetmiş. Demir eksikliği anemisi, lösemi, karaciğer sirozu, serebrovasküler olay, bronkopnömoni, bipolar bozukluk gibi noktalarda bize aslında hangi tanıları koyabileceğimizin de bilgisini veriyor. Bunun yanında birçok örnek kayıt formu var. Hastanelerde kullanılabilen kayıt formundan.
Ben doktorada özellikle hemşirelikte temel kavramlardan çok faydalandım mülakata hazırlanırken. Burada hemşirelik süreci bize ne tür bir yarar sağlıyor, bundan bahsediyor. Konuyla ilgili hangi kavramlar var bununla bahsediyor. İnsan, hasta, hemşirelik gibi kavramlardan bahsediyor. Şu şekilde. İçinde pek çok görselleştirilmiş nokta var. Kaynakçalarıyla birlikte yer alıyor. Bu şekilde görselleri bulabiliyorsunuz. Aslında temelde bizim öğrendiğimiz sağlık hastalık kavramından, insan kavramından, bütüncül yaklaşımdan hepsinden tek tek bahsetmiş. Hemşirenin görev ve işlevlerini alıyor burada. Yine yapısından görsel bir şekilde bahsediyor. Çok donanımlı bir kitap. Bununla birlikte bazı kuramlardan da bahsediyor bize. Çeşitli sağlık hizmetleri var burada. Şu anda herkes için sağlık olarak kullandığımız 21 Dünya Sağlık Örgütü hedefini almış içerisinde. Hemşirelikle ilgili Florence Nightingale'den başlayarak birçok kuramcının kuramlarından bahsediyor. Bu kuramların ne olduğundan bahsediyor. Özellikle hemşirelik esasları alanında kilit bir kitap doktora düzeyinde de. Çünkü Florence Nightingale'den feyz alarak birçok noktada bize hemşirenin felsefesini yapma imkanı sağlıyor. İşte Jean Orlando gibi pek çok kuramcının kuramlarını tek tek açıklamış burada. Roy'un uyum modelinden çeşitli modellere kadar, şu an kullandığımız günlük yaşam aktiviteleri modeli gibi bunların tek tek neler olduğundan bahsetmiş. Gordon'un fonksiyonel sağlık örüntüsü yine birçok kişinin kullandığı ve burada hemşirelik sürecini görüyoruz. İşte veri toplamadan tanımlama, planlama, uygulama, değerlendirmeye kadar tüm aşamaların tek tek ne olduğunu ve bu aşamalardan nelere dikkat etmemiz gerektiğini de bize anlatıyor. Veri toplama değerlendirme aşamasında bize veri toplama yöntemleri hakkında bilgi veriyor. Yine burada Virginia Henderson'ın 14 temel aktivitesini görmeliyiz. Bununla birlikte Robert Logan Tierney'in günlük yaşam aktivitelerini görmekteyiz. Fonksiyonel sağlık örüntüsünde nasıl bir anamnez alma yapacağız? Bundan da bahsediyor bize. Hemşireliği öğrenmek ve hemşireliğin felsefesini kavramak adına önemli bir kitap. Mutlaka kitaplarınızda bulunması gereken bir kitap olarak karşımıza çıkıyor. Verileri nasıl gruplarız? İşte tanı listesine ne gibi değişiklikler yapılmış? Özellikle 2011'e kadar yer alan değişiklikleri alıyor. Şu an birçok okulda hala bunu kullanıyor. Doktora düzeyinde biz artık biraz da 2015 güncellemeleri, 2018 güncellemelerini kullanmaktayız. NIC ve NOC kavramlarından bahsediyor bize. Bunları öğrenmek ve görmek adına çok önemli. Yine güncellenen alanlar var şurada gördüğünüz gibi. Bu alanlarla ilgili biliyorsunuz belli güncellemeler geldi. Nanda International taksonomisine bunlardan bahsetmiş oluyor aslında bizim için kitap.
Bunun yanında hemşirelik tanılarından bahsediyor 2002'den kalan özellikle. Bu kısımda birazcık güncelleme eksiği var biliyorsunuz da Leman Hoca'yı da geçtiğimiz yıl kaybettik. Şu anda tekrar kitap nasıl bir güncelleme alır bunu bilemiyorum ama en güncel versiyonu bu. Ama size bakım planı yapmak hakkında fikir veriyor. Pek çok güncelleme olsa da temel nokta değişmiyor. Gelişmesi gereken temel noktalar var. Bunlardan bahsediyor bize. Nasıl tanı koyarız? İlişkili faktörleri nasıl buluruz? Bunlar adına size yol gösterici nitelikte. Şu kısım bakım planlarını oluşturmuş bizi. Bu konuda bakım planı yapmakta eksiklik çeken kişilere de fayda sağlayacağını umuyorum. Dediğim gibi güncellemeler var şu an Nanda International tarafında ama bunları da değerlendirerek biz kendimize yol gösterici olarak bu kitabı kullanabiliriz. Bunun yanında formlar var. Hastanede birçoğunuzun kullandığı öykü alma formları, girişimlerin olduğu formlar, bası yaralama, örneğin bası yarasını değerlendirme formu hala kullanılan ağrı tanımlama formunu görebiliyoruz. Bu formları görebilmeniz adına da sizin için önemli bir kitap aslında. Genel olarak bu şekilde kitabı değerlendirebilirim. Sonunda da yine bir kaynakçası var. Aslında çok kullanılan kapsamlı bir kitap. Ben kitabın yine linkini dediğim gibi videonun üst kısmına bıraktım. Oradan sipariş edebilirsiniz. Akademisyen Kitabevinde şu anda güncel olarak mevcut kitabımız. Bu şekilde kitabın içeriğine dair size bir aktarım yapmış olayım. Umarım kitap hakkında fikir sahibi olmanızı sağlamışımdır. Bu kitabı geçtiğimiz hafta Instagram üzerinden bir takipçimize çekilişte hediye ettim. Kendisine en kısa sürede kitabı ulaştıracağım. Sizler de kitaba sahip olmak isterseniz Akademisyen Yayınevi şu anda basımını üstlenmiş durumda. Ben kitabı almanız için linki şuraya bırakacağım. Sanırım şurada olması gerekiyor. Benim ayna konusunda bir simetri problemim var. Doğru yeri işaret ettiğimi düşünüyorum ama şuralarda bir yerlerde olacak. Oraya tıklayarak kitaba ulaşabilirsiniz. Bu ayrıca kitabı bana gönderip size tanıtmamı sağlayan ve çekilişte bize sponsor olan Akademisyen Yayınevi'ne teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.